İsrail'in uluslararası sularda dokuz Türk'ü katlettiği vahşete ilişkin Mavi Marmara davasının dördüncü duruşması İstanbul Çağlayan Adliyesi'nde görüldü. Adliye önündeki meydanda toplanan İ H H İnsani Yardım Vakfı, Özgür Der ve bazı sivil toplum kuruluşu üyeleri İsrail'i protesto etti.
Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacak asla. Buna bütün kalbimizle inanıyoruz. Davanın peşindeyiz ve buradayız.
Davanın sonucunda bu e, cinayeti işleyen e, kişilerin e, tutuklanmasını bekliyoruz.
Davada saldırıya ilişkin dönemin İsrail Genelkurmay Başkanı Gabi Ashkenazi, Deniz Kuvvetleri Komutanı Eliezer Marom, İstihbarat Başkanı Amos Yadlin ve Hava Kuvvetleri Komutanı Avishai Levi yargılanıyor. İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmada bazı mağdur ve müştekilerle tarafların avukatları hazır bulundu. Duruşmada sanıkları ise İstanbul Barosu tarafından atanan bir avukat temsil ediyor.
B M İnsan Hakları Konseyi de e, yaptığı araştırma neticesinde yapılan eylemin insanlığa karşı işlenmiş bir suç olduğunu, bir savaş suçu olduğunu da tespitini yapmış durumda ve biz bu dosyayı da mahkemeye sunmuş bulunuyoruz. Mahkemeye bundan sonra vereceği karar yakalama kararıdır diye, e, yakalama kararı olması gerekiyor.
Bu duruşmada tutuklama kararının normalde çıkması gerekiyor. Çünkü bütün maddi deliller ortada ve bu bir e, ceza davası. Bütün deliller toplanmış durumda. Eğer bu duruşmada tutuklama kararı verilmezse demek ki bir müdahale var diye e, düşüneceğiz.
Duruşmada Mavi Marmara gemisinde yer alan yabancı uyruklu yolcular da ifade verdi.
Amerika'dan gelen Kenneth ismindeki bir mağdur Cevdet Kılıçlar'ın vurulma anını anlattı. Cevdet Kılıçlar'ın elinde sadece kamera olmasına rağmen helikopterden yapılan, özellikle hedef alınarak yapılan bir atış neticesinde alnından vurulduğunu orada ifade etti.